Doçent Doktor Akın Önder, Özel Siirt Hayat Hastanesi'nde genel cerrah uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlerle meme kanseri hakkında biraz bilgi vermeye çalışacağım. Meme kanseri bildiğiniz gibi meme dokusundaki dokuların mutasyona uğraması neticesinde tümör oluşuyor. Meme kanseri sıklıkla 50 yaşından büyük kadınlarda meydana gelmektedir. Peki meme kanseri şüphesi olan hastalar bize hangi bulgularla geliyor? Bunlar sıklıkla memede ağrısız ele kitle gelmesiyle meme başında akıntı, meme şekli bozukluğu ve portakal kabuğu görünümü, ayrıca koltuk altında yumru diye tarif ettiğimiz lenf beziyle bize başvururlar. Meme kanserinde özellikle 35-40 yaşından büyük hastaların genel cerrahi uzmanı tarafından muayene edilmesini tavsiye ediyoruz. Teşhiste ultrason, mamografi ve MR önemlidir. Bunlardan sonra şüphe üzerine gerekirse trukat biyopsi öneriyoruz. Trukat biyopsi de hastanemizde yapılmaktadır. Siirt'te meme kanseri teşhisinde en önemli, en etkili yöntem meme MR'ıdır. Meme MR'ı da son 6 aydır sadece hastanemizde yapılmaktadır. Aynı gün ya da ertesi gün sonucu hemen hastalara bildiriyoruz. Ona göre ileri tedavi gerekiyorsa, ameliyat gerekiyorsa da ameliyatı burada yapıyoruz. Erken teşhis her zaman daha önemlidir. En etkili yöntem de meme MR'ıdır. O da hastanemizde bulunmaktadır. Hastalarımızın hizmetine sunulmuştur. 35 yaşından büyük hastalarımızın teşhis açısından hastanemize davet ediyoruz. Mamografide hastalar ışına maruz kalıyor. MR'da öyle bir risk yoktur. Bütün hastalar güvenli bir şekilde MR'a girebilirler.